Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Valheim'de rehber bölümüne devam ediyorum. Bugün bataklıktaki boss'u bulmayı göstereceğim sizlere. Demir nasıl kasılır onları göstereceğim ama maalesef kayıt alırken öldüm. Yani bir saat boyunca kayıt aldım. Öldüm derken şöyle ses kaydı almayı unutmuşum. O yüzden ses kaydı sıfır. Bir saatlik video çektim. Ben de sonradan fark ettim. Şimdi itemlerimi almaya giderken şurada bir adayla karşılaştım. Bu ada Kitin adası. Kitin elde edip kitin itemleri açabilirsiniz. Harpun vesaire alabilirsiniz. Onu göstermek için açayım dedim. Şimdi ben burada ölüme gidip ölümdeki şeylerimi alacağım. Ondan sonra teleport kurduğum yere gideceğim. Tabii hepsini size sıfırdan anlatacağım. Ben oraya bir gideyim, geleceğim. Bu arada videolarda böyle aksaklıklar olabiliyor. O yüzden beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana en büyük desteği böyle yaparsınız. Şimdi gidelim, görelim. Evet beyler, tekrar hoş geldiniz. Şimdi en son diğer videoda Atabey'i kesmiştik arkadaşlar. Bize bir kafa vermişti. Ben şöyle hemen anlatacağım. Kafayı geldim buraya koydum. Kafa bana bir buff verdi. Sol altta görüyorsunuz. Atabey buff verdi. Bu buff'tan önce işte güç, kondisyon vesaire veriyor. Artı ağaç kesmede, odun kesmede bize fayda sağlıyor beyler. Fayda sağlamak yanı sıra şimdi bizim 3. boss'u bulmamız lazım ve demir kasmamız lazım. Demir kasmak için öncelikle şöyle bir balta ihtiyacınız var. Bronz baltaya. Bu niye 5'te ya? Ben bu arada dedim ya hani oyunu şey yapmıştım. Bataklığa falan gitmiştim. Video çekmiştim. Demir kasmıştım ama tekrar size göstermek için kasacağım. Burada yemeklerim yandı. Neyse bir tane yemek yapıp gidelim. Şimdi burada bataklık bölümünde ada buluyorsunuz. Ama bataklığa base yapmanız çok zor. O yüzden ben bataklığın yanında çayır buldum ve buraya yaptım yerime. Bir tane teleport aldım. Evime giden bir teleport. Evim de benim buralarda bir yerde aynı. Ölürsem buradan tekrar evime gidebileceğim. Buraya da bataklık şeyleri gelmiyor. Yemeği yine yaktık ya. Bataklık canavarları gelmiyor. Şimdi ben bataklığa gidip size göstereceğim boss'u nasıl buluyoruz diye. Bataklıkta yerler var. Bunları bir keselim abi. Evet, buralar gece olunca doluyor. Gece gidilmez normalde ama böyle gece gideceğiz. Sen bana damage vurma. Şimdi arkadaşlar bataklığa doğru gidiyorum. Demir nasıl kasılacağız? Ne yapacağız? Şimdi şurada jöleler var. Ağaçlarda görmüş olduğunuz jöleler var. Onlardan önce burası önümüz çok dolu. Şu bloblar zehir veriyor. O yüzden onları şimdiden öldürmemiz daha mantıklı. Hatta bizim için savaşıyor birisi. Ben buraya gider gelirken eşyalarımı aldıktan sonra biraz farm yaptım yani. Şu blob'u öldürelim. En gıcık olacağımız şeyler bloblar.
Bunu da öldürdük. Ananı satayım, bir tane daha varmış. Onu da hemen bize yaklaşıp zıplamadan üstümüze zehir atmadan öldürmemiz. Aha, zehri yiyordum valla, yiyordum. Neyse, bataklıkta neler çıkıyor hemen gösteriyorum size. Şimdi kazmayı alıyoruz. Jolemsi öbeği. Bunu merdivenle çıkıp tezgah kurup merdivenle de kazabilirsiniz. 10 tanesi bir yay yapmaya yetiyor. Ama burası safe değil şu anda. O yüzden önce safe'lemem lazım. Oo, Draktur 1 level. Bizi öldürür de diriltir hatta. Hatta base'imizi falan patlatabilir. O yüzden bunu öldürmem gerekiyor. Ölmek istemiyorum bak. Daha yeni geldim bataklığa. Bataklıkta böyle bir sorun var arkadaşlar. Bu bana tek atabilir. O yüzden iskeleti sona bıraktım. Aa, tam nasıl dodge'ladım gördünüz mü? Şunu da dodge'larken şöyle gidin. İskelete bak, kafası şaştı. Gördün mü bak? Allah'ı şaştı. Evet. Şimdi Jolemsi'yi size göstereceğim de şurada bir tane daha var. Onu da öldüreyim ben. Aha, 2 yıldız iskelet. 2 yıldız iskelet ok atıyor bir de. Allah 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 Allah. Ya bu bataklık işte niye yanına şey yaptığımı şimdiden anladınız. Ben şunu da öldüreyim. 2 yıldız tek atabilir bize. Dodge'lamanız lazım. 2 yıldız. Ah, tamam. Bir tane daha staminam da olsun o zaman. Evet. 2 yıldız dodge'layarak öldürün. Çok fena vuruyor. Ölebiliriz. Şimdi jöleyi göstereceğim sonunda. Bu yeşil bow var ya, artı 8. Scorpion bow'a mı benziyor? Ne benziyor artık? Knight Online oynayanlar bilir. Onun için bu jöleyi kazıyoruz beyler. Bize jölemsi madde düşüyor. Tabii jölemsi maddeyi almak için bunu alıyorsunuz. Ve bu yayınızı şey yapan bir madde. Bu arada burada sülükler falan var. Ben staminamı doldurup size boss'u nasıl bulacağınızı göstereceğim. Hayalet geldi. Hayaletten kaçarım ben abi. Hiç uğraşamam. Bu hayalet çok güçlü. Ağzına vurdu mu vuruyor. Öldürüyor. O yüzden ben staminamı biriktirip bundan kaçacağım. Başka bir çaresi yok. Yoksa öleceğiz burada boş boşuna. O yüzden ben kaçma yolunu arıyorum şu anda. Başka hiçbir şey önemli değil benim için. İnşallah kaçabilirim. Nereye gidiyorsun derseniz ölmek istemiyorum.
Ya arkadaş benim peşimi bırakır mısın? Burada da şu an hem anlatıyorum hem kaçıyorum. Burada da alas. Alas çekirdeğine ihtiyacınız varsa bataklıktan da alabilirsiniz. Şu iskeletleri keserek. Ama iskeletler öyle bir kafanıza atar ki ne olduğunu şaşırırsınız. Evet, galiba öleceğim. Ama ben ölmemek için elimden geleni yaparken, evet, yani ayıp ayıp, gerçekten ayıp ya. Video çekiyorum ben burada. Hani hiç size bulaşmadım. Hiçbir şey yapmadım. Video çekerken de bunu yapmanız çok ayıp ya. Savunabiliyor muyum? Savundum da ağzıma etti. Neyse ben oraya gideceğim ya. Öldüm. Öldüm öldüm. %100 öldüm. Şuradan kaçabilir miyim? Abi bana oyunculuk yaptırmayın beyler. Bana oyunculuk yaptırmayın beyler. Bana oyunculuk yaptırmayın oğlum. Murat bizi öldürecek. Evet. Evet, bataklık böyle lanet bir yer beyler. Böyle de ölüyorsunuz. Ben hemen eşyalarımı alıp bunları öldürüp geleceğim. Size bir şey gösterecektim, göstermediler. Evet beyler, zor şartlarda buralara kadar geldik. Şimdi bataklık anahtarıyla burayı açıyorsunuz. Bataklığın altına giriyorsunuz. Altında demir kasabiliyoruz. Ben neredeydim? Şu an bir şeyler geliyor da gelmeden. Ben buraya bataklık evi kurdum. Buradan buraya geldim. Ölülerimi falan topladım. Birkaç sefer öldüm. Onları çaktırmayın. Ölüyorsunuz yani. Değil mi? Buradan buraya giriyorsunuz. Almış olduğunuz anahtar batık mezara girmeye işaret ediyor. Ben buraları kazmıştım. Şimdi burada 3. boss'u nasıl bulacaksınız diye bir şey var. Buraları kazıyorsunuz ve şuna tıklıyorsunuz. 3. boss harita konumunu ekliyor. Ama tabi ondan ziyade bakın burada bizi öldürebilecek şeyler var. Heh. Şimdi devam ediyorum bataklıkta. Bu çamurları kırarak evet, bakın eklendi demir. Buradan demir kasabiliyorsunuz. Bu demirleri sonra rafineride öğütüyoruz. Onu göstereceğim zaten. Şu lanet yerden bir kurtulalım. Bir de ne göstereceğim size? Bakın. Solgun kemik. Şu an yer yok. Solgun kemiğe niye yer yok? Heh, varmış. Solgun kemikte boss'u çıkarmanıza gerek olan materyal. 10 tane solgun kemiğe ihtiyacınız var. Lan şunları da alalım.
Bataklık böyle bir yer işte arkadaşlar. Yani tilt olacağınız bir yer. Şimdi ben buraya açacağım. Kim bilir ne çıkacak karşıma. Bilmiyorum. Belki de yine öleceğim. Ama en azından artık teleportum var. O yüzden buraları açarken şöyle yakından açın. Ne olduğunu bir görün. Ona göre içeri girin. Sıkıntı yaşamayın beyler. Evet. Şöyle hem demirimizi kasıyoruz. Hem de şey yapıyoruz. Bu demirlerin hepsini kasmayı öğreteceğim size. Nasıl yapıldığını göstereceğim bu videoda. Bataklık bölümümüz bu şekilde işliyor. Yani yakın bir bataklık buluyorsunuz. Bataklığın zindanında haritanın yerini buluyorsunuz. Orada birileri var mı yok mu? Var mı yok mu? Onu da bilmiyoruz ama. Neyse biz hurdamızı kasalım, demirimizi kasalım. Biri çıkarsa artık kaçarız derken kimse çıkmadı. Yakutumuzu alalım. Kimse çıkmadı diyorum da sesler geliyor. Ürkütücü bir yer yani. Ben yemeğimizi yiyelim, mantarımızı yiyelim. Şuraya da kazalım bakalım neler var. Burada baya baya buranın sonu yok. Demir kasabilirsiniz. Bütün hurdalara vurup demir kasabilirsiniz. Ama burada hep başımıza kötü şeyler gelebilir. Yaratıklar gelebilir. Buranın devamı var mı? Yok galiba. Varmış lan. Oha, bir yere iniyor burası. %90 ölürüz ama. Neyse gidelim. Macerayı severiz. Bataklıkta aha yakut. Kazmam bitti. Yakut'u alamayacağım. Buraya iki tane kazmayla falan gelin. Benim gibi böyle dızzo gelmeyin. Yoksa size burada öpücük yaparlar. Bataklıkta şimdi neler var diyeceksiniz. Blob var zehir atan. Bloblar var ya, blob blob. Ondan sonracığıma drauglar var. Draugların şeyleri oluyor. Böyle sinek gibi şeyler oluyor sürekli spawnlatan. Onları mutlaka kesin. Kademe kademe bataklığı açın. Ben şimdi bataklıktan çıkıp eve gitmeye çalışacağım. Eve gideyim. Oradan teleporta geçeyim. Bakırları falan bırakayım. Demirleri. Sonra size göstereyim. Ölmeden geçmek istiyorum. İnşallah ölmeden geçerim. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi çıktık buradan. Eve doğru gidiyorum abi. Korkum yok. Kimseden korkmuyorum Allah'a şükür. Şu deve tabanlarını toplayın. Deve tabanları işimize yarayacak. Boss'a gitmede iksir yapmamıza olanak sağlayacak deve tabanları. Bu sayede boss'a rahat bir şekilde gidebileceğiz. Ben buradan şu an eve gitmeye çalışıyorum. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek de kime kaldık?
Ve staminanızı koruyun gidin. Şu şeylerden uzak durun. Bakın yine lich var. Zehirliyor. Aha. Ya yeterin ya. Beni bir salar mısınız acaba? Bunlar size ateş ettiği zaman sağlı solda gidin, yoksa eve ulaşmadan ölebilirsiniz. Tabii buraya da iskeletler geldi. Neyse biz eve gitmeye çalışıyoruz şu anda. Olayımızı gösterdik yani. En azından o yüzden mutluyum. Bu arada video çekerken işte böyle ses aksaklıkları falan olabiliyor. O yüzden kaybedebiliyoruz. Burada staminamı dolduracağım. Böcek möcek gelmeden. Evet. Eve yaklaştım beyler. Allah'ın izniyle evimize gideceğiz. Oğlum burada var ya. Ya şu bataklığa tek kişi solo oynamak kadar sıkıntılı bir durum yok. Öyle söyleyeyim. Hazır buraya gelmişken şunu da göstereceğim. İnşallah ölmem. Kadim ağaç. Kadim ağaç bize tekne yapmakta, işte bir sürü şeyde ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Tepemize düşmezse kadim ağacı da göstereceğim. Bu arada arkamdan bir şeyler geliyor. Şu Atabey'in şeyini de basayım. Bir kesmede bana yardım etsin. Evet. Şimdi envantere denmesi lazımdı. Aha. Kadim kabuk. Boş yer yok. O yüzden şey yapamıyorum. Kadim kabuğu aldığınızda Dragur dişi, diş mızrak, o yay vardı ya, yayın nasıl çıktığını kadim kabuk ve jöle size öğretiyor. Artık yayımız açıldı. Ama yayımız gümüş istediği için yayımızı şu an yapamıyoruz. Artık bu boss'u kestikten sonra o Dragur dişini, gümüş yayı yapabileceğiz. Şu anda güvenli yere geldim. Geldim ama domuz mu saldırıyor? Sen saldır koçum, senden bir şey olmaz. Bana et lazım zaten. Bakın o pis atmosferden direkt şuraya geldik. Güzel bir yere geldik. Ne kadar mutluluk verici. Bu arada Legolas'ım yani. Ayıp olsun. Şimdi arkadaşlar size demiri nasıl eriteceğinizi göstereceğim. Demirler neler yapacağız? Yüzler yapacağız. Kalkanlar yapacağız. Böylelikle demir çağına geçmiş olacağız inşallah. Demir çağına geçersek bu boss'u rahat bir şekilde kesebileceğiz. Şimdi burada yapmış olduğum base'i biraz büyütmek istiyorum. Büyütmek derken böyle bir yemek yapalım. Ben eve geçmem lazım ama üstümüzde demir varken eve geçemiyoruz maalesef. Eşya ışınlanmanı engelliyor. Ben bunları taşıyacağım. Tekneyi de taşıyacağım. Tekne yapıp taşıyacağım. Taşıdıktan sonra videoda görüşelim.
Evet arkadaşlar, köyümüze geldik. Viking köyümüze. Allah'a şükür köyümüzde sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar demirleri ben eritiyorum. Eritmeye başladım. Bataklıktan aldığımız demirleri erittim. Bakır çıktı çünkü içinde bakır vardı. Onları eriteceğim. Yük aşımını da şey yapayım. Şöyle kalayı da koyayım. Şimdi ben size demir zırhlar nasıl olacak? Demir zırhları nasıl açacağız? Onu göstereceğim. Bu arada ben bu karakterle arkadaşlarımın serverında oynuyorum. Twitch'te yayınlar yapıyorum. O yüzden o server'a gittiğim zaman onlardan elde ettiğim şeyler bende gözüküyor. Mesela buradaki pullar, zırhlar vesaire orada dördüncü boss'tayız galiba. O yüzden her şey gözükebilir. Onu da bilin. Şimdi buraya geldim. Draugr dişini açmıştık. 20 gümüş istiyor ama benim gümüşüm olmadığı için, daha gümüş çağına geçemediğim için yapamayacağım. Avcı yayı demirle yapılıyor. Avcı yayı yapabiliriz istersek ama çok demir istiyor. Çok farmlamamız lazım. Şimdi şuradan bakalım demirlerimiz çıkmış mı? Evet, demirimiz eklendi. Demir eklendikten sonra arkadaşlar burada neler yapabiliyoruz? Demir pulzer, demir dizecekler. 20 tane demir istiyor. Bunları yapmayı deneyeceğim ama demir çiviler var. Bakın bir tane üretiyorum. Çıkrık, ejderha yatağı, kuzgun ve büyük gemiyi böylelikle açabiliyorum. Bir sürü craft şeyim açılıyor demiri yaptığım zaman. Şimdi burada benim bataklıktaki boss'u kesebilmem için demir topuza ihtiyacım var. Bir tane demir topuz yapacağım. En çok o vuruyor. Ama ben okla kesmeyi deneyeceğim için şu oku yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bu bölümde rehber videosu olduğu için boss'a gitmeyi öğrendik. Kesmeyi daha öğrenemedik. Oraya gelemedim çünkü bayağı bir farm yapmam lazım. Şimdi burada size bir şey daha göstereceğim. Kalayım kaç tane var? 9, 10 tane kalayım var. Süper. Şimdi şurada kazanınız açılıyor arkadaşlar. Bakın geliyorum. Göstereyim. Burada kazanınız açılıyor. Şuradaki yıldızlı şeyler de tezgah geliştirmeyi gösteriyor. Tabi bunlara daha demirim, bakırım, bakın demir lazım falan. Bunlar olmadığı için daha henüz şey yapamıyorum. Zincirler lazım işte bataklıktan çıkan şeyler. Bunları da yavaş yavaş yapacağız. Şimdi pişirme istasyonu altında ateş olması gerekiyor diyor. Evet, çok güzel. Bunun altına bir ateş yapmam lazım. Oduna ihtiyacım var. Hemen odunculardan odun yerimize gidip odun alalım.
İdareli odun harcı. <laughs> Evet. Şunun altına da önce bunu bir şöyle kırayım. Sonra ateş yapayım. Hatta şuraya yapayım ya. Burası daha çok gözüme hoş geldi. Burada yemek yaparız hesabı. Üretime geldim. Kalay lazım diyor. Kalaylar burada kaldı. Kalayı da aldık. Bunun altına koyduk. Şimdi E'ye bastık arkadaşlar. Biraz önce demiştim ya, bataklıktan çıkan şeylerle sosis üretebiliyorsunuz. Bunun için bir çiğ et ve deve dikeni gerekiyor. Onlar da bataklıktan geliyor. Ama artık bu süreçten sonra işte bakın, buz direnci. Mesela ejderha buz yaratığına gitmek için bu direnci kasmamız gerekiyor. Bal olayına geçmemiz lazım. Şarap özünü geçiyorum. İyileştirme sağlıyor. Zehir direnci. Evet, en önemlisi bu. Bataklıktaki boss için bal, kömür, balı da nasıl elde edeceğinizi göstereceğim diğer videolarda. Kraliçe arı falan bulup bal yerleri kuruyorsunuz kendinize. Bunun için bal vesaire gerekiyor. Zehir direncinden etkilenmemiz için boss için %100 gerekli bir şey. Ben şimdi biraz sosis üreteyim. 4 tane sosis yaptım. Sosis geldi. Bakın sosis yiyorum, bayağı bir can veriyor bize. O bağırsaklar da şeylerden çıkıyor işte. O drakları kesiyoruz ya. Loplar muloplar, bağırsaklar çıkıyor. Şu elimde görmüş olduğunuz iç organlar daha doğrusu. Bunlar çıkıyor. Buraya bir chest yapayım. Yemek için yapmış olduğumuz şeyleri koymak adına. Yine ahşap istiyor. Bu bölüme gelmişken demir topuzu da göstereyim sizlere istiyorum. Bir saniye. Nasıl topuz işimize yarar mı, eder mi? Bunlara bir bakalım istiyorum işin aslı. Buraya gelelim bir tane. 10 tane var ki. Ne yok? Almadık herhalde. Hemen alalım. 10 tane aldık. Buraya da bir sandık yapıyorum. Burada yiyecek sandığı olsun. Yiyeceğin yanında bağırsak koyalım mesela. Dediği şey deve dikeni lazım oluyor. Jöle. Bunlarla da şey yapacağız. Evet, bu bölümde bataklık bölümünü öğrendik. Kalaylarımızı alalım şöyle. Bir tane kalay. Bir demir. Kömür var mı üstünde? Kömür. Evet, kömür ekleyelim. Bunlar yanmaya devam etsin çünkü. Kalay ve demire ihtiyacımız var. Bu bölümde böyle. Diğer bölümde büyük ihtimalle bal arısı gibiydi. Bal arısı olayını gösteririm sizlere. Raflama yani.
Bakalım şu arı şeyleri neredeydi? Açıldı mı bende? Bir bal almam gerekiyor. Evet. Arı kovanı yapmam lazım. Arı kovanı yaptığınızda bal üretiyorsunuz. Ben bir dahaki bölümde arı kovanı yaparım. Üçüncü boss'a doğru iksirler yaparım. Ve birkaç kovan koyarım. Ondan sonra üçüncü boss'a gideriz diye düşünüyorum. Bu süreçte ocağı geliştirmek için yine üçüncü seviyede ocak. Ocağı geliştirmek için gereken şeyleri burada, bunları da hallederiz. Sonra üçüncü boss'a demir zırhlarla gideriz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda rehber videosu olduğu için sorularınızı sorabilirsiniz, cevaplarım. Çünkü çok karışık bir oyun, çok zor bir oyun aslında. Solo oynarken çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yardım ederim. Bu arada beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. En büyük desteği, pardon ne beğenmesi, abone olarak yapıyorsunuz. Beğenirseniz de beğenin tabi. Beğenmezseniz de takdir sizin. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere.